Birinin senden hoşlandığını nasıl anlayabilirsin? Bazı insanlar kelimelerine bakarak, sadece beden diline bakarak anlayabilirim dese de bunların her biri aldatıcı olabilir. Birçok insan da aslında duygularından bir haber yaşar. O yüzden ağzın şekillendiremediği duygu yoktur. Aşk özü itibariyle iletişim kurmaktır. Bazen bir beden dili, bazen bir mimik, bazen bir bakış, bazen ise sadece sessizlik. Bunların her biri aşkı anlatmaya yeter. Ancak okumasını bilirsek. Gerçekte aşk anlaşılması zor bir dildir. Ama çok dikkatli olur ve farkındalığını üst düzeye çıkarıp bilgini artırabilirsen anlayabilirsin. Kişinin gerçek duygularını anlamanız ve size yardımcı olması amacıyla sevginin dilini çözmeniz adına işte hoşlandığınız kişinin sizden hoşlandığının on işareti. Ancak burada hemen bir uyarıda bulunmak istiyorum. Bu on işaretin içerisinden sadece birinin olması sizden hoşlandığı anlamına gelmez. Yarısından daha fazlasının olması lazım ki işte bu sayede sizden hoşlandığına emin olabilirsiniz. O halde gelin daha fazla sizi bekletmeden hoşlandığınız kişinin sizden hoşlanıp hoşlanmadığını anlamanın on işaretine bakalım. bir. Sana odaklanıyor. Gözler ruhun aynasıdır sözünü mutlaka duymuşsunuzdur. Peki bu söz doğru mu? Bu durum aslında insanın ilkel yanlarından ve geçmişten gelen bir alışkanlıktır. Öyle ki insanlar ilgilendikleri şeylere odaklanır ve odaklandığı duyguyu gözlerine taşır. Mesela acıktığında yemeğe bakarsın. Susadığında suya bakarsın. Eski fotoğraflara baktığında eski yaşantını, evini, aileni ve belki de çocukluğunu özlediğini anlarsın. Çünkü gözler duyguların olduğu kadar ilgilendiklerinin, hoşlandıklarının ve ihtiyaçlarının da aynasıdır. Eğer hoşlandığın kişi senden hoşlanıyorsa mutlaka bunu gözlerinde görebilirsin. Yani sana odaklanır. Bazen gözleriyle seni takip eder. Bazen ise öyle boşluğa bakar gibi bakıp kalır. Bazen ise direkt gözlerinin içindeki o derinliğe bakarak kendini gösterir. Gözler seninle ilgileniyorsa hoşlandığın kişinin senden hoşlandığını ve kalbinin sana karşı boş olmadığını anlayabilirsin. Sadece gözlerle başla. iki. Sana doğru eğiliyor. Aşk o kadar kuvvetli bir duygudur ki vücudunuzun yönünü dahi değiştirir. Sizden hoşlanan kişi arkadaş ortamında dururken dahi kimse fark etmese de genellikle hoşlandığı kişiye daha yakın durur. Çünkü sevginin bir çekim kuvveti vardır ve kişiler birbirlerine yakın durduklarında sevginin bu çekim gücüne maruz kalırlar ve birbirlerine doğru eğilme, yakınlaşma ihtiyacı duyarlar. Bunu bilinçli bir şekilde gerçekleştirmezler.
Duygunun da kendine göre bazı formülleri vardır. İşte sevginin bu çekim gücüne giren kişi size muhtemelen her zaman daha yakın duracaktır. Yakınlaşma ihtiyacı duyuyorsa veya size doğru nispeten eğilme eğilimi varsa bilin ki sizden hoşlanma belirtisi olduğunu anlayabilirsiniz. Unutmayın, vücudun yönü aşk hakkında çok şey anlatır. Düşündüğünüzden daha fazlasını. üç. Senin yanında savunmasızdır. Bir insana karşı çok açık olmak kolay değildir. Gündelik yaşamda çok fazla yorulur ve aynı anda birçok şeyle mücadele ederiz. Bu nedenledir ki ek sorunlara karşı kocaman duvarlar inşa ederek kendimizi korumaya çalışırız. Ancak güvendiğiniz bir insanın yanındayken bu tüm koruma duvarlarını kaldırırsınız. bin dokuz yüz doksan yedi yılında Aron ve ekibi tarafından yapılan araştırmaya göre kültürel güvenlik açığı hem aşk hem çekicilik aslında insanın güven duygusunun sonucudur. Güven nedeniyle yakınlık duygusu ortaya çıkar. Ancak burada bir şeyi önemle söylemek gerekiyor. Kültürel güvenlik açığı denilen şey tek taraflı bir durum değildir. Karşılıklı bir durumdur. Yani aşkın belirtisi gibi. Aşk da karşılıklı olursa eğer aşk diye nitelendirilir. Tabii ki aşkın ortaya çıkabilmesi için sevginin o iksirinden geçmeniz gerekiyor. Bunun için de güven olmazsa olmazdır. Yeni biriyle tanıştığınızda ve ona güvendiğinizde aslında en savunmasız olduğunuz andasınızdır. Çünkü hayatınız boyunca sizi sorunlardan kurtardığına inandığınız davranışlarınız, inançlarınız ve savunma mekanizmalarınız burada devre dışı kalır. Yani geçmişinize sünger çekersiniz ve şunu dersiniz: ya aklımı kaybettim sanki, neden o hareketi yaptım bilmiyorum dersiniz. İşte Aron ve ekibi şunu söylüyor. İnsanlar güven duyacağı ve hoşlandığı kişiyi merak eder ve onu tanımaya çalışır. Eğer hoşlandığınız kişi sizinle ilgileniyorsa sizinle ilgili çok şey öğrenmek isteyecektir. İşte bunun asıl nedeni kültürel güvenliktir. Hoşlandığınız kişi sizle ilgili bir şeyler öğrenmek istiyor mu? dört. Size gülümsüyorlar. Farklı gülüşler farklı şeyler ifade ederler. Bazıları yakın ve gizemli, bazıları açık ve mutlu. Peki hoşlandığınız kişi sizden hoşlanıyorsa nasıl güler? İşte bununla ilgili iki bin on sekiz yılında Doktor Mario Montoya ve ekibi tarafından bir araştırma yapıldı. Bu araştırmaya göre senden hoşlanan biri ilgilendiği kişiyle ilgili neredeyse her şeye gülümsediğini bulmuşlardı.
Eğer hoşlandığınız kişi sizden hoşlanıyorsa sizin birçok şeyinize gülümseyecektir. Hatta zaman zaman göz göze geldiğinizde dahi bunun bile gülümsemeye neden olduğunu fark edeceksiniz. Yüzündeki o tebessümü ve gülümsemeyi arayın. Sadece göz göze gelmeniz dahi bunun oluşması için yeterli olacaktır. beş. Duruşları size karşı açıktır. Bir kişiyle etkileşime girdiğinizde içgüdüsel olarak açık bir pozisyonda durursunuz. Yani kollarınız vücudunuzdan uzaklaşır, bacaklarınız çapraz olmaz ve sırtınız düzelir. Bu işaretlerin her biri sözel olmayan ipuçlarıdır. Eğer biriyle fiziksel bir bağ kurduysanız, duygusal bir bağ oluşturduysanız, hoşlandığınız kişi sizden hoşlanıyorsa sizi gördüğü ilk anlardan itibaren vücudu açık bir pozisyona gelecek ve oturuşu dahi değişecektir. Sadece ortama girin ve hoşlandığınız kişinin vücudunun açılıp açılmadığına bakın. Çünkü insanlar güvendiği ortamda ve güvendiği kişi olduğunda vücutlarını açık hale getirir. altı. Gözlerinin içine bakıyor. Bir kişiyle vakit geçirdiğinizde ilginizi çeken şey var ise beyniniz tamamen anda kalır ve serbest bir duruma geçer. Bunun nedeni ise oksitosin adı verilen aşk hormonudur. Hoşlandığınız bir kişinin yanında iken bu aşk hormonu serbest kalır. Böylece sevgi dolu hissetmenizi sağlar. İşte bu hormon sayesinde beden dilin değişir, konuşmaların değişir, bakışların ve düşüncelerin değişir. İşte bu davranışlardan biri de gözlerinin içine normal insanlardan daha fazla bakmaktır. Normal zamanlarda insanların gözünün içine bakarak konuşamazken bu hormon salgılandığında eğer karşınızdaki kişi hoşlandığınız kişi ise o zaman daha uzun süre gözlerinin içine bakabilirsiniz. Normal şartlarda bunu yapmanız birazcık daha zor olur. Böylece ilgiyi gözlerle ifade edebilirler. Gözler içerisinde kalmayı başarırsanız iki tarafta birbirinden hoşlanıyordur. Siz hoşlandığınız kişinin gözünün içine ne kadar uzun süre karşılıklı bakışabiliyorsunuz? Buna verdiğiniz cevap aradığınız sorunun cevabına bir adım daha sizi yaklaştıracaktır. yedi. Fiziksel temas. Bir kişiyi seviyorsanız küçük şeyler heyecan verici olabilir. Mesela kollarına küçük bir dokunuş. Otururken ayakların ona dokunması mutluluk verebilir. Ama unutma ki nazik ol. Temas çok önemlidir. Çünkü temasın gücü o kadar fazladır ki temas gerçekleştiğinde, yani hoşlandığın kişiye dokunduğunda mutluluk hormonu salgılanır. Halk dilinde buna ise elektriklenme denir. Elektrik aldım, elektrik alamadım tabirleriyle ifade edilir. İşte bu elektriklenmenin asıl sebebi de bu mutluluk hormonudur. Hoşlandığınız kişi sizden hoşlanıyorsa sıklıkla fiziksel temasta bulunacaktır.
Ancak bu bazen çok hafif olur, bazen ise abartılı olabilir. Ve muhtemelen çoğu zaman bunun yanlışlıkla olduğunu ve hiçbir anlamı olmadığını düşüneceksinizdir. Ama gerçek öyle değildir. Bazen bilinçli dahi olmasa bu mutluluk hormonu sayesinde dokunma ihtiyacı duyacaktır ve kişi bunun farkında dahi olmayacaktır muhtemelen. Belki de hoşlandığını size bu şekilde gösteriyordur. Ne dersiniz? sekiz. Size zaman ayırıyor. Eğer bir insanın ilgisini çekmeyi başarmışsanız o insan size mutlaka zaman ayırır. Zaman ve mesafe kavramları ilişkinin ilk zamanlarında tıkanıklıkların en yaygın sebebidir. Ancak sevdiğiniz ve hoşlandığınız kişi de sizden hoşlanıyorsa size mutlaka zaman ayıracaktır. Zaman yoksa dahi zamanı yaratır. O nedenledir ki birbirinize zaman ayırıp ayırmadığınıza bakmanız sizin hakkınızda çok şey anlatacaktır. dokuz. Davranışlarınızı kopyalıyor. Hoşlandığınız kişi sizden hoşlanıyorsa senin davranışlarını genellikle kopyaladığını fark edersiniz. Sen güldüğünde o da güler. Sen düşündüğünde o da düşünür. Sen çayından bir yudum aldığında o da alır. Bu durumun adı ise yansıtmadır. Hoşlandığınız kişinin yanındaysanız ve bir süre birlikteyseniz muhtemelen aynaya bakmaktan farksız bir şekilde aynı yapıya büründüğünüzü fark edeceksiniz. Hoşlandığın kişi sana karşı yansıtma yapıyorsa bu ilişkiye bir şans vermeniz çok önemlidir. Bazen detaylar aşkın habercisidir. on. Kendinize yatırım yapın. Sevdiğiniz kişiden ödünç bir ceket, mont, kalem veya herhangi bir şey aldınız mı? Görünüşte bu küçük iyilikler pek bir şey ifade etmiyor gibi size görünebilir. Ancak bu küçük iyilikler hoşlantının bir işareti olarak görülebilir. Bir kişi herhangi bir şeye ödünç verdiğinde aslında o kişinin dikkatini çekersiniz ve o kişiye yatırım yaparsınız. Ödünç verilen şeyin küçük veya büyük olmasının hiçbir önemi yoktur. Bu ödünçlük sizi birbirinize bağlar. Ödünçler ikiniz arasında bir köprü oluşturur. Bu yüzden ilginizi çeken kişiye ödünç şeyler vererek hem kişiye hem de kendinize yatırım yapabilirsiniz. İnanın muazzam işe yarıyor. Hoşlandığınız kişiye nasıl yaklaşacağınızı bilmiyorsanız dahi ödünç vererek bu sorunu dahi aşabilirsiniz. Evet, buradaki on işarete bakarak aşık olduğun, hoşlandığın kişi sana karşı hoşlantısı var mı? Buradaki gizli işaretleri onlarda görüyor musun? Ve buradakilerden hangisi var? Ve de en önemlisi ilk olarak neyi ödünç vermeyi düşünüyorsun? O halde şimdi bu işaretlere bakarak hoşlandığın kişinin senden hoşlanıp hoşlanmadığını net bir şekilde anlayabilirsin. Bu yüzdendir ki aşağıdaki yorumlar kısmına hemen girip nokta dahi olsa bir yorum yapmanızı rica ediyorum.
İnanın yorum yapmak dahi aşka açılan kapıdaki bilinçaltınıza gönderdiğiniz ilk sinyal olacaktır. Belki de hoşlandığınız kişi bu yorumu görecektir. Ne dersiniz? O halde siz şimdi abone olup videoyu beğenip ve sevdiklerinizle paylaşırken ben de bir sonraki videonuzu hazırlayayım. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle şimdilik sağlıkla, mutlulukla ve güzellikle kalın.